Değerli okurlar, hayırlı akşamlar. 14. bölümümüzle birlikteyiz. Terbiye ve İstidat. Padişahın biri oğlunu bir bilgine verdi. Bu çocuk senin evladın dedi, onu kendi oğullarından biriymiş gibi terbiye et. Bilgin birkaç yıl bunun için çalıştı. Bir sonuca varamadı. Oysaki kendi çocukları fazilette, belagatte son dereceye yükseldiler. Hükümdar danışmanı muaheze ederek, vaadini yapmadın, vefanın gereğini yerine getirmedin dedi. Bilgin, padişahım diye cevap verdi. Terbiye birdi ama istidatlar başka başkaydı. Altında gümüş de taştan çıkar ama her taşın içinde bunlar bulunmaz. Süheyl yıldızı bütün alemin üstünde parlar. Öyleyken bir yerde meşin yapar, bir yerde sahtiyan. İhtiyar mürebbi. İhtiyar mürebbilerden birini dinledim. Bir müridine şöyle diyordu. Rızka olduğu kadar rızkı verene de bağlı olsaydı, makamda Ademoğlu melekleri geçerdi. Kendini bilmeyen gizli bir nutfeyken dahi Allah seni unutmadı. Sana ruh, akıl, mizaç, idrak, güzellik, söz, tedbir, fikir ve zeka verdi. Omuzlarına iki kol koydu, ellerine 10 tane parmak dizdi. Ah himmetsiz, şimdi mi rızkını unutacak sanıyorsun? Yaptığın iş nedir? Bir Arabi'yi gördüm, oğluna şöyle diyordu. Yavrucum, kıyamet günü sana ne kazandığın sorulur. Kimlerden olduğun değil, yani sana yaptığın iş nedir diye sorarlar. Baban kim demezler. Herkesin öptüğü Kabe örtüsü, ipek böceğinin hatırı için meşhur olmadı. Bir azizin yanında birkaç gün kaldı, şüphesiz onun gibi değer kazandı. Akrebin marifetleri. Bilgeler kitaplarında anlatırlar. Akrep öteki hayvanlar gibi bildiğimiz şekilde doğmazmış. Aksine bunlar yavruyken analarının içini yerler, karnını yırtarlar, çöl yolunu tutarlarmış. Akrep yuvasında görülen kabuklar bunun izleriymiş. Bir kere bu garip nükteyi bir büyüğün huzurunda söylüyordum. O zat, benim gönlüm bu sözün doğruluğuna inanıyor dedi. Başka türlüsü de olamazdı. Küçükken anaya babaya karşı öyle davrandıklarına göre şüphesiz büyüdükten sonra da böyle beğenilip seviliyorlar. Bir çocuğa babası vasiyet etti. Oğlum dedi, sen şu öğüdü aklında tut. Kendi aslına vefalı olmayan kişi sevimli olamaz, saadet bulamaz.
Akrebe, kışın niçin dışarı çıkmıyorsun diye sordular. Yazın ne saygı görüyorum ki kışın da çıkayım dedi. Dervişin oğlu. Yoksul bir dervişin karısı hamileydi. Bu süre nihayet sona erdi. Dervişin bütün ömründe çocuğu olmamıştı. Eğer dedi, eşsiz ve yüce Allah bana bir oğul verirse giydiğim şu hırkadan başka nem varsa dervişlere dağıtayım. Tesadüfen karısı oğlan çocuğu dünyaya getirdi, derviş şenlik etti. Adadığı gibi dostlarına sofra kurdu. Yıllardan sonra Şam seferinden dönüyordum, o dervişin mahallesinden geçtim. Durumunu sordum. Şahne'nin zindanında hapis dediler. Sebep ne dedim, cevap verdiler. Oğlu şarap içmiş, kavga etmiş, birinin kanına girip şehirden kaçmış. Bundan dolayı babasını yakaladılar, boynuna zincir, ayağına ağır bukağı taktılar. Dedim ki, bu belayı Allah'tan yalvara yalvara istemişti. Ey anlayışlı kimse, doğum vakti yüklü kadınların yılan doğurmaları, akıllı adam nazarında hayırsız evlat doğurmalarından daha iyidir. Dövüşen hacılar. Bir yıl hac yolunun yayaları arasında anlaşmazlık çıktı. Ben de bu sefer de piyadeydim. Tam manasıyla birbirimizin saçına başına düştük, azgınlığında kavganın da hakkını verdik. İşittim, mahfede oturan biri denkteşine, ne tuhaf diyordu. Bir fil dişi piyade, satranç sahasının sonuna varınca vezir oluyor. Yani öncekinden daha iyi oluyor. Oysaki hac yolunun piyadeleri çölün sonuna varınca daha kötü oldular. İnsanları dalayan, cefasıyla halkın derisini yırtan o hacıya benim tarafımdan de ki, hacı sen değilsin devedir. Zavallı diken yiyor, yine yük taşıyor. Ateşle oynayan Hindu. Bir Hindu ateşendazlık öğreniyordu. Bir bilge ona dedi ki, senin evin kamıştan yapılmış, öyleyse oynayacağın oyun bu değil. Tam manasıyla doğru olduğunu bilmediğin bir sözü söyleme. Karşılığının iyi olmadığını bildiğin sözü de söyleme. Baytar'ın ilacı. Bir adamcağızın gözü ağrıdı. Bana ilaç yap diye bir baytara gitti. Baytar, dört ayaklıların gözüne sürdüğü şeyden onun gözüne de çekti, adam kör oldu. Davayı kadıya arz ettiler, o da baytarın hiç de diyet vermesi gerekmez dedi. Çünkü bu adam eşek olmasaydı baytara gitmezdi. Bu hikayeden maksat şudur. Denenmemiş adama büyük iş buyuran kimse, pişman olacağından başka akıllılarca da ahmak sayılır. Aydın düşünceli akıllı kimse soysuz adama önemli işler vermez. Hasır dokuyucu da dokuyucudur ama onu ipek tezgahında kullanmazlar.
Mezar kitabesi. Büyüklerden birinin kıymetli bir oğlu vardı, vefat etti. Mezar taşına ne yazalım diye sordular, cevap verdi. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri izzet ve şerefçe böyle yerlere yazılmayacak derecede yücedir. Çünkü zamanla aşınır, halk üstünden geçer, üzerine köpekler siner. Eğer mutlaka bir şey yazacaksanız şu iki beyit yetişir. Heyhat! Bağda yeşillikler bittiği zaman gönlüm ne hoş olurdu. Uğra ey dostum, bahar vakti toprağımdan da çimen fışkırdığını gör. Köle ve sahibi. Bir abid mal mülk sahiplerinden birinin yanından geçiyordu. Gördü ki bir kölenin elini ayağını sımsıkı bağlamış, işkence ediyor. Oğlum dedi, eşsiz ve yüce Allah kendin gibi bir mahluku senin hükmüne esir eylemiş, seni de ondan üstün kılmış. Yüce Allah'ın nimetine şükret, köleye bu kadar eziyet etme. Mümkündür yarın kıyamette bu köle senden daha makbul olur da sen utanç duyarsın. Köleye çok kızma, eziyet etme, gönlünü incitme. Onu 10 akçayla satın aldın ama nihayet kudretinle yaratmadın. Bu hükmün, bu gururun, bu öfken ne kadar sürecek? Senden de büyük bir efendi var. Ey aslanın, ağuşun efendisi, kendi efendini unutma. Peygamber aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kıyamet gününde en büyük hasret odur ki, iki köleyi cennete götürürler, sapkın efendiyi cehenneme. Senin hizmetinde boyun eğen kula haddinden ziyade kızıp köpürme. Hesap günü kul azat iken efendinin zincirde olması utanç vericidir. Korkak delikanlı. Bir yıl Belh'ten Bamiyan'a gidiyordum. Yolda harami tehlikesi vardı. Bir genç kılavuz olarak bize katıldı. Kalkan oynatıyor, yay çekiyor, silah kullanıyordu. Üstün bir kuvveti vardı. Öyle ki 10 tane güçlü kuvvetli yiğit yayını kuramaz, yeryüzünün pehlivanları sırtını yere getiremezlerdi. Yalnız naz nimet içinde büyüyüp gölgede beslenmişti. Yolculuk etmiş, cihan görmüş değildi. Yiğitlerin köz gümbürtüsü kulağına değmemiş, gözü süvarilerin kılıç şimşeğini görmemişti. Düşmanın eline esir düşmemiş, dört yanına ok yağmuru yağmamıştı. Nasılsa bu gençle ben birbirimizin ardı sıra koşup gidiyorduk. Delikanlı önümüze çıkan her köhne duvarı pazı kuvvetiyle deviriyor, gördüğü her ulu ağacı pençe zoruyla söküyordu.
Böbürlenerek diyordu ki, hani fil, er omzu er kolu görsün, aslan nerede, yiğidin pençesi nasılmış anlasın. Bu durumda giderken bir kayanın ardından iki Hindu göründü. Adamlar bizi öldürmeye hazırlandılar. Birinin elinde bir sopa, ötekinin koltuğunda bir kesek tokmağı vardı. Delikanlıya ne duruyorsun dedim, yiğitlik ve kuvvet olarak nen varsa çıkar ortaya. Düşman mezarına ayağıyla geldi. Baktım ki gencin elinden ok yay düşüyor, kemikleri titriyor. Zırh delici oklarla kıl yaran her kişi, savaşçıların hamle gücü karşısında direnemez. Velhasıl yükümüzü, silahlarımızı, üstümüzü başımızı bırakıp canımızı kurtarmaktan başka çare bulamadık. Ağır işlere iş görmüş adamı yolla ki kükremiş aslanı kemendinin halkasına düşürsün. Pazısı kuvvetli, yapısı fil gibi olsa da düşmanıyla dövüşürken genç adam korkudan kösteği kırar. Nasıl şeriat konusunu danışman bilirse, savaşı da cenk görmüş adamlar bilir.